Merhabalar canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben deyim, Allah'a şükür. Ben bugün evdeyim. İşe gidip geliyorum işte. Cumartesi pazar olduğu için temizlik, yemek. Ondan sonra YouTube'dan epeyden beri ilgimi çekiyordu. İşte 1 kilo sütten 1,5 kilo kaşar çıkartıyoruz diye, yapıyoruz diye. Ben de deneyeyim dedim. Bakayım, deneyeceğim şimdi. Sizinle onu paylaşacağım. İnşallah güzel olur. Güzel olursa tavsiye ederim. Ben bir de kaşar yapıyor, tost yapıyorum. Kaşarlı tost falan kantinde. Bakarım lezzetli, güzel olursa devamlı yaparım ama güzel olmazsa yapmam daha da. Gerçi fena olmaz herhalde. Çok da kötü olacağını sanmıyorum. Çünkü kahvaltılarda falan illaki tost eriyecek diye bir şey yok. Kahvaltılarda falan yiyebilirsin mis gibi, için çekerek kendin yapıyorsun ya, yarım kilo kaşar, ondan sonra 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 kilo süt, mis gibi kendin kaynatarak pişirerek yapıyorsun. Güzel olur. Neden olmasın ki? Deneyelim bakayım. Hadi gelin benimle mutfağa gidelim, yapalım. Şimdi malzemelerimiz canlarım. Şöyle yarım kilo kadar peynirimiz var. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 7 yemek kaşığı nişastamız var. 2 yemek kaşığı unumuz var. Şöyle 1 litre de sütümüz var. Yağlı süt. Şimdi bunları yapacağım canlarım. Sizlerle paylaşayım dedim. İnşallah olur. <laughs> Sizlere de tavsiye ederim. Olursa inşallah. Şimdi malzemelerimizi yapmakla başlayalım. Hepsini bir tencereye koyalım. Karıştıralım canlarım. Şimdi şöyle bir tencere alalım canlarım. İlk önce sütümüzü boşaltalım. 1 kilo 1 litre sütü boşaltıyorum. Yağlı süt. Güzel olursa inşallah yaparım hep ben bunu. Bir deneyelim bakalım. Şimdi canlarım şöyle unlarımızı karıştırayım ilk önce. Şöyle 2 yemek kaşığı unumuzu koyayım, karıştırayım. Sonra 7 yemek kaşığı nişastamızı koyuyorum. Bunu karıştırıyorum şöyle güzelce. Sonra yağımızı atalım. Şimdi de kaşarımızı doğrayalım. Kaşarımızı da doğruyoruz.
Şöyle tuzumuzu da ilave ediyoruz. Bunları şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi ocakta bunları karıştırarak pişireceğim canlarım. Şimdi bunu ocağa koyalım arkadaşlar. Karıştırmaya başlayalım. Evet canlarım. Erimeye başladı. Sütümüz ısınıyor yavaş yavaş. Yağlar ve kaşarlar eriyor yavaş yavaş. Yağlarımız, kaşarlarımız erimeye başlıyor. Evet canlarım. Kaşarlar eriyor gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bayağı bir koyuldu canlarım. Gördünüz mü arkadaşlar? Koyuldu. Bunu iyice dibine sarmadan biraz daha koyutalım. Taraftan yapayım.
Hı. Şöyle bir peçete aldım canlarım. Havlu kağıdını şöyle içine kurulayım. Hı. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Evet canlarım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hadi bakalım şimdilik. Soğumaya. Evet canlarım. Kaşarımız bakayım nasıl olmuş. Şöyle bıçaktan da çıkartalım bıçağı. Ay. Ay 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 ay. Gerçekten kaşar bu. Şöyle tadına bir bakayım bakayım nasıl arkadaşlar. Fena değil. Şuna bakar mısınız? Şahane olmuş. Kahvaltıda yemeği güzel. Gerçekten güzel olmuş canlar. İşte arkadaşlar kaşarımız dilim dilim kestik. Gerçekten kaşar olmuş. Kahvaltılarda yemeği, sandviç olarak yemeği ekmek arası. Güzel. Arada yaparız herhalde.
Afiyet olsun canlarım. Bugünlük benden bu kadar. Denedik. Bilmiyorum artık. Siz de dener misiniz? Ben çok önüme çıkıyordu YouTube'da. Dedim ben de deneyeceğim. Ve denedim. Çok güzel oldu bence. Evde yemeğe, kahvaltılarda süper.